Bir bağımız beyaz zaman içinde, kabı zaman içinde, develer tellerken içinde, bilirler bir yer içinde.
Kediyi anlat. Hadi anlat.
Ondan sonra bir var.
Kediyi anlat, kediyi.
Bir bağımız avı zaman içinde, develer tellerken içinde, bilirler bir yer içinde.
Kediyi anlatacaksın. Kedi ne yapmış?
Bir kral gelmiş oraya.
Kral gelmiş.
Kocaman bir olanın eviymiş.
Hı.
Olanın bir eviymiş.
Evet.
O onun eviymiş. Ondan sonra bir kedi gelmiş buraya. Milyon zil çalmış.
Hı. Ondan sonra ne yapmış?
Ondan sonra o da kapıyı açmış. O da giymiş kedi. Su istiyorum diye bağırmış.
Ne diye bağırmış?
Su istiyorum diye, süt de istiyorum.
He. Hı hı.
Ondan sonra o git. O da ona süt vermiş, su vermiş. Ondan sonra içmiş, bir bidonu vermiş. Bir bardak su da vermiş bir de.
Hı.
Bir de süt vermiş. Bir bidonu sütü almış. Bir bidonu almış, bardağı almış. Çünkü onda bizim annem bana da bardak aldı.
Kedi ne yapmış ondan sonra?
Benim bardağım çok güzel.
Kedi ne yapmış kedi?
Benim bardağım alılı bir de.
Senin bardağın çok güzel. Tamam. Kedi ne yapmış?
Kedi şöyle bir gitmiş. Şurada bir evi varmış.
Hı.
Işıklanıyormuş.
Hı. Masal.
Karanlık orası.
Ha, karanlık.
Evet. Oraya gitmiş. Orada sular varmış çok. Ondan sonra o suları içmiş, bitirmiş. Aa, benim suyum kalmamış diyormuş. Ondan sonra o bir balonu varmış. Bir zürafası var.
Zürafası varmış kedinin.
Zürafanın da bile.
Hı hı.
Benim ama zürafam yok. Bana da zürafa. Çok severim ben zürafa.
Sana zürafa mı alayım?
Evet.
Uyanık seni. Uyanık mısın sen?
Ya. Bulanayım.
Peki kedi en son ne yapmış? Masalın sonunda ne olmuş kediye?
Kedi yemek yemiş bir de.
Hı hı. Yemek yemiş masalın sonunda. Masal orada bitmiş mi?
Bitmemiş.
Peki ne olmuş?
Daha bitmedi.
Anlat hadi o zaman.
Onun bir şeysi varmış. Onda bir de sesi var.
Hı.
Bir de
Hadi masal.